Herkese merhaba, ben Aleyna Güneş. Management Club Yönetim Kurulu Başkanıyım. İki yıldır aktif olarak kulüpçülük yapıyorum. İngilizce İşletme üçüncü sınıf öğrencisiyim. Sizlere hem biraz kulüpçülükten hem de kendi kulübümden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Management Club Marmara Üniversitesi'nin en eski, en köklü, bizi de en prestijli kulübü. otuz iki yıllık bir kulübüz biz. Şu anda da aktif olarak yüz yirmi civarı üye listesine sahibiz. Ee, üye kulüpçülük kavramı bizim için aslında birazcık uzak. Kulüp kavramı bizim, bizim için birazcık uzak. Çünkü biz bir aile gibiyiz. Her şeyden önce biz birer arkadaşız. Çok zevkli, çok eğlenceli, harika bir ortamımız var. Ee, öncelikle Marmara Üniversitesi'nde kulüpçülük e, çok geniş. Hani kulüp sayıları çok geniş. E, her, o yüzden herkese tavsiyem kendi fakültelerindeki kulüplere yönelmeleri. Bunun dışında biz kendi kulübüme gelecek olursam Management Club kariyer etkinlikleri düzenliyor tabii ki İşletme Fakültesine bağlı bir kulüp olduğu için. İşletme Fakültesindeki öğrencilere ilham kaynağı olmaya çalışıyoruz. Üniversiteyi bitirdiklerinde hangi alanda uzmanlaşacaklarını, hangi alana yönelmeleri gerektiğini ya da hangi alana yönelmek istediklerini onlara öğretiyoruz veya bambaşka bir şekilde hangi alanı yapmak istemediklerini onlara gösteriyoruz. E, işletmeye girdiğinizde işte finans, pazarlama, bu tarz insan kaynakları gibi dalları öğreniyorsunuz. Biz bunları e, öğrencilere tanıtırken kendi üyelerimize de bu departmanları aslında öğretiyoruz. Bir yandan işler ilerlerken arka planda, işin mutfak tarafında kendi üyelerimiz bunları öğreniyorlar. E, yerinde görüyorlar uygulamalı olarak. E, Etkinliklerimle, etkinliklerimizin hepsi ücretsiz. E, zaten Marmara Üniversitesi'nde etkinliklerin, kulüplerin daima etkinlikleri ücretsiz oluyor ve kulüplere katılım da ücretsiz. E, biz kulüp olarak e, ilk dönem ve ikinci dönem olmak üzere iki sefer üye alımı yapıyoruz ve gelmek isteyen, hevesli olan, e, ailemize katılmak isteyen herkese her zaman kapımız açık. E, gerçekten Management Club'lı olmak bence büyük bir ayrıcalık. Ben iki senedir bu ailenin içerisinde yer alıyorum. Başta girdiğimde organizatördüm. E, etkinlik başkanlığına yükseldim. Şimdi de başkanlık yapıyorum. E, bu benim için her zaman çok gurur verici bir tablo olarak kalacak hayatımda. E, dediğim gibi bizim ailemiz hem çok fazla şey öğretirken bizlere hem de çok güzel arkadaşlıklar kazandırıyor. Ben şahsen kendi kulübümü çok seviyorum. Gelmek isteyen herkese de her zaman kapımız açık. Hepinizi bekliyoruz. Çok da gelmenizi istiyoruz. E, detayları bu arada sosyal medyadaki hesaplarımızdan bakabilirsiniz ve dilediğiniz soru istediğiniz zaman söylediğim gibi Management Club Marmara Instagram hesabından bizlere sorabilirsiniz. E, hepinize teşekkür ederim.